Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir deney videosu çekiyoruz.
Evet, deneyimizin adı tabii ki de virüs.
Evet arkadaşlar, koronavirüsüyle alakalı ya da şöyle diyelim ellerimizin temizliğiyle alakalı bir video çekiyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deneyimizdeyiz. Burada virüslü suyumuz var arkadaşlar. Burada da sabunlu suyumuz var. İlk önce buna elimizi bir batıracağız Hira. Batır. Kaldır şimdi. Ne oldu?
Virüs.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi virüsler bulaştı. Şimdi de sabunlu suyumuza geçiyoruz ama sabunlu suyumuzu damlatmayalım. Şu kenarını biraz şöyle yap. Evet tamam, şimdi buraya geçebiliriz. Wow, gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu videomuzda da el temizliğini anlatmak istedik. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bir deney yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve buradan Hira'yla kalp gönderiyoruz. Evet, görüşürüz.